Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle papatya modeli çalışacağız. Farklı diğer arkadaşların yaptıklarından farklı bir model ama benim için tabii farklı bir model değil. Çok çok önceden çalıştığım bir model. 6-7 sene öncesinden tasarlamış olduğum bir model. Çok kez kullandığımız bir model. Daha önce bunun videosunu da çekmiştim ama çok hoş bir video <laughs> olmamış. Onun için özür diliyorum sizlerden. Acemiliğime verin artık. Acemilik döneminde çektiğim bir video. Şimdi bugün sizlere yeniden yapılışını anlatacağım. Şimdi sarı ipim var. Tabii papatya olduğu için. Beyaz ipim var. Tam kar beyaz değil sanki. Beyaz gibi diyeyim. Bir de yeşil ipim var arkadaşlar. Şimdi bunlarla oyamın yapılışına başlayacağım. 4 katlı bükülmüş suni ipeklerle çalıştım. Sosyete iğnesi diye aldığım iğnelerim var. Şimdi yeşil ipimi aldım. İplerimi kullanmadan önce mutlaka esnetiyorum arkadaşlar. Şimdi elimde halkamı yapıyorum. İçine bir tane düğüm yapıyorum ve döndürüyorum. Bunu biliyorsunuz, tel geçirirken veya bir şey geçirirken rahat açılsın diye yapıyorum. Bir zürafa yaptım. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. 5 tane zürafa yapacağım buraya. 3 4 ve 5. Daha sonra ipimi çekerek sıkıştırıyorum. Geriye atıyorum ve ilk zürafamı batarak bir tane zürafa oluşturuyorum. Biraz daha çekiyorum ipimi. İkinci zürafama geçiyorum. Yine bir tane zürafa oluşturuyorum. Şimdi 5 tane zürafamın arasına bu şekilde zürafalarımı yapıyorum. 3 4. Şimdi o yukarıya çıkarken yaptığım ilk zürafam vardı. Ona da batıyorum. Ve üçüncü sıraya başlayacağım şimdi. Zaten boru şeklini almaya başladı hemen. Şimdi hepsine birer kere batarak Boru şeklinde devam ediyorum. Siz bunu namaz örtüsüne falan dikecekseniz yazmalara hemen 3 sıra yapın. Bu boru kısmını. Daha fazla çalışmayın arkadaşlar. Şimdi 3 sıra mesela oldu. Hemen bırakın bunu. Küçük bir kök olur. Çiçeğiniz daha derli toplu durur ama köksüz gibi görünür. Şimdi ben 2 sıra daha yapacağım bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi 5 sıra yaptım borumu. Şimdi en son zürafamın içine yine batıyorum. Aynı yere. Hafif sağa çektim. Bir tane zürafa yaptım içine. Aynı yere batarak. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum. Buna da bir kez daha batıyorum. Yani onlu bir boru oluşturmaya çalışıyorum. Evet, bu şekilde batarak onlu bir boru oluşturacağım. Üçüncü oldu. Dördüncü oldu. Ve beşinci olacak. Şimdi bu onlu borumu 2 sıra düz yapacağım. Şimdi bir sıra açık, 3 sıra daha düz yapacağım arkadaşlar. Biraz açılmasını istiyorum. Hep açık tutacağım ama bunu. Hep bu şekilde açık tutarak çalışacağım. Papatyamızın taban kısmını oluşturabilmek için. Evet arkadaşlar, şimdi 3 sıra dolaştım ben bu şekilde. Şimdi çiçeklerimi yapmaya başlayacağım. Yapraklarımı pardon. Şimdi diğerinin üzerine, yeşil ipin üzerine getiriyorum. Beyaz ipimi de yandaki zürafaya batıyorum. Ve bu zürafanın yeşil ipi sıfırlıyorum burada bakın. Kaybetmiş oluyorum. Aslında böyle bazen 11 gibi görünür arkadaşlar. 11 gibi görünüyor derler. O zaman bu zürafayı kaybettiğimde 10 gibi görünür. Şimdi ikisine birden tutarak alttaki zürafaya batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Şimdi aynı yere batarak bir tane daha zürafa yapıyorum buraya.
İplerimi kesiyorum. İşimi döndürüyorum. İlk zürafama batarken bir zürafa oluşturuyorum. Yani gözemesiz ilmek çalışıyorum şimdi. Boru da öyleydi. Şimdi yandaki zürafaya geçip bir zürafa daha yapıyorum. İki tane zürafa yaptım yine. Yine dönüyorum. İlk zürafama batarken bir zürafa, ikinci zürafama batarken bir zürafa daha. Gözemesiz 2 2 çalışıyorum. 1 2. Şimdi bunu şu kısmı 1 2 tane zürafa var yanında. 6 tane zürafa olana kadar devam edeceğim yanında. Evet arkadaşlar, bakın 1 2 3 4 5 tane burada zürafa var. Karşıya doğru gittiğimde 6 tane zürafam olacak. 1 2 tane zürafamı yaptım ve kesiyorum. Biraz paylı kesiyorum. Kenarını dolanırken rahat olsun diye. Daha sonra hemen ipimi alıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Bunun içine de iki tane zürafamı yapıyorum. Ve yine aynı şekilde çalışarak yapraklar oluşturuyorum. 10 tane zürafam olduğu için 10 tane yaprak oluşturacağım buraya. Evet arkadaşlar, bu şekilde 10 tane yaprağımı çalıştım. Şimdi bunun etrafına bu sefer ip koyacağım. Daha önce tel koymuştum. Sanırım ilk videolarımda, yani ilk 30 videonun içinde falandır. Orada telle çalışmışım. Şimdi ip koyacağım arkadaşlar. Belki hani daha rahat olabilir ip sizin için. İpim normal ipimden iki katlı aldım. Ve herhangi bir yaprağıma geliyorum. İğneme de beyaz ipimi taktım. Ve tutamadım. <laughs> Tutamayabiliyorum. Evet, şimdi en alttaki ilk zürafa saymıştım ya demin, ona batarak ipimi bağlıyorum. Ve ikinci zürafaya geçiyorum. İplerimi de arada yürütüyorum.
Şimdi şuradakini kesebilirim. İp başlangıçtaki ipimi. Çünkü çok da kalın olmasın bu kısmı. İki katlı gitsin. Evet, şimdi yandaki zürafaların hepsine birer kere batarak çıkacağım yukarıya kadar. Evet. Beşinciye geldim ve altıncıya geçiyorum. Daha sonra ipimi çeviriyorum. Hemen ikinci zürafa var burada. Ona batıyorum. Daha sonra tekrar aşağı çeviriyorum ipimi. Bir alttaki zürafaya batıyorum ve bu ipi de araya saklayarak kaybediyorum. Ve bir alta da geçiyorum. Devam ediyorum. En alta kadar ineceğim bu şekilde şimdi. Sonra yandaki yaprağıma geçeceğim. Şimdi en alttaki zürafama geldim. Ve bir sonraki yaprağıma geçiyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi bütün yapraklarımın etrafını dolanacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağımın da son zürafasına geldim. Buraya bağladım yaprağımın son zürafasına. Sonra başlangıç yerime geliyorum. Daha önce başladığım yer burası. Aynı yere tekrar batıyorum. İpimi, son ipim bu tarafta. İlk başlangıç ipim de bu tarafta. Sıkıyorum buradan düğümümü ve ipimi kesiyorum artık. İplerimi hepsini kesiyorum, temizliyorum. Alt iplerimde yürüttüğüm ipleri de kesiyorum. Evet, bu şekilde çiçeğimi oluşturdum. Şu şekilde elimle çekerek uçlarından şeklini ayarlıyorum.
Evet, şimdi tohum kısmını çalışacağız. Şimdi tohum kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Sarı ipimi alıyorum. Yine elimde halkamı yapıyorum. 5 tane zürafa yapıyorum deminki gibi. Ve 5 sıra dolaşacağım onu da aynı şekilde. 2 3 4 ve 5. Evet arkadaşlar, bu kısmını 4 sıra yaptım tam içine oturması için. Şimdi deminki gibi arttıracağım. 10 tane zürafa oluşturacağım. Şimdi 10 tane zürafamı oluşturdum. Bir sıra 10 zürafayı tekrar edeceğim. Evet arkadaşlar, 10 zürafayı bir sıra tekrar ettim. Şimdi yine aynı şekilde yaparak 20 zürafaya çıkacağım. Şimdi 20 zürafa yaptım buraya arkadaşlar. Yine bir sıra düz dolanacağım buraya. Evet arkadaşlar, bir sırada düz dolandım. Şimdi artık şu şekilde boru şeklinde yapmak için kıvırarak yapacağım ki çok fazla açılmasın. 3 sırada bu şekilde çalışacağım arkadaşlar. Hafif borumsu olacak bu kısmı. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde 4 sıra 2 tane daha yapınca olacak sanırım. Şimdi 4 sırayı tamamladıktan sonra yandaki zürafayı bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya geçiyorum. Ve normal boyda bir zürafa yapıyorum. Bakın. Daha sonra yine aynı şekilde 10 zürafaya indireceğim böylelikle. Birer tane atlayarak. Bu sırayı bu şekilde çalışacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 10 zürafaya indim bu şekilde. Hepsine birer kere batarak bir sıra düz dolanacağım. Yine onu tekrar edeceğim.
Şimdi bir sıra düz dolandıktan sonra bu şekilde bir görüntü oldu. Eğer kabarık durmasını istiyorsanız arkadaşlar bunu biraz kendi rengindeki ipimizden alıp ya da çöpleriniz varsa sarı çöpleriniz, onları da alabilirsiniz. Onları da kullanabilirsiniz. Bu şekilde içine doldurabilirsiniz. Böyle olursa biraz daha kabarık durur papatyanızın üst kısmı, tohum kısmı diyeyim. Eğer şey yapmazsanız daha yapışık olabilir. Çok da doldurmayacağım zaten. Ki çok şey olmasın, tombik olmasın. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz bunu. Evet arkadaşlar, iplerimi tıktım şimdi içine. Şimdi yine atlayarak yapacağım. 5 tane zürafayı indireceğim bu sırada. İçi de kendi renginden dolu olduğu için zaten boşlukları falan belli etmeyecek. Evet arkadaşlar, şimdi 5 zürafamıza da düğüm atmadan içinden geçiriyoruz iplerimizi. Ağız kısmını bu şekilde topluyoruz. Daha sonra tam ortadan batarak tomurcuğun tam aşağısına iniyoruz aşağıya. Bu şekilde tohum kısmını oluşturuyoruz. Aşağı indikten sonra bir tane düğüm atıyoruz buraya. Ve yine aynı yerden çıkıyoruz ama kıyıya yakın bir yerden yukarıya çıkıyoruz. Evet. Biraz sanki demin çıkmışım. Çünkü ayarlamak zor oluyor bu tip işlerde arkadaşlar. Kamerayı düz bir iş olmadığı için. Evet, hepsini bu şekilde dikeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde diktim papatyamı. Ve yukarıya doğru çıkıyorum tekrar. Ortaya yakın bir yere. İpimi geçirip çift sararak düğüm atıyorum.
Ve ipimi kesiyorum buradan. Bu şekilde papatyamı tamamlamış oldum arkadaşlar. Şu şekilde elinizle çekerek yaprakları daha da düzgün hale getirebilirsiniz. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde papatyamızı tamamlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir sizler de. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha sonra dediğim gibi ben bunu altına tel takıp tomurcuğun yapraklarını yapıp yaka iğnesi olarak çalışmayı düşünüyorum en kısa zamanda. Onu da göstermek nasip olur sizlere inşallah. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.